Herkese merhabalar. Ben Serap Çoruh Serbest, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 25 Mart 2024 tarihinde saat 10'da 5 derece Terazi burcunda gerçekleşecek olan ay tutulması ile ilgili bilgiler veriyor olacağım. Burç bazında tek tek bizleri neler bekliyor, bunlarla ilgili bilgiyi veriyor olacağım. Bu videoda sadece burçları nasıl etkilediğini bulacaksınız. Ayrıca genel etkilerle ilgili Türkiye'mizi, dünyayı nasıl etkilediğiyle ilgili ayrıca bir videoda sizlere çekeceğim daha sonra. Evet, videoya başlamadan önce eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Aşağıda burçlar sırayla geçtikçe aşağıda Koç burcu, Boğa burcu, İkizler burcu diye kenarda yazıları görebileceksiniz. Ayrıca açıklama kısmında hangi dakikada hangi burç başlıyor, bunlarla ilgili size bilgi veriyor olacağım. Evet, Koç burçlarıyla başlayalım mı? Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Bu tutulmayı ilişki evinizden, yani 7. evinizden alıyorsunuz. İlişkiler, ortaklıklar, açık düşmanlıklar, mahkemeler, anlaşmalar, sözleşmeler gibi alandan bu tutulmayı alıyorsunuz. Eğer bir ilişkisi olmayan bir Koç burcuysanız bu tutulmayla birlikte yeni bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Ama bir ilişkiniz devam ediyor ve bazı sorunlar yaşayan bir Koç burcu iseniz de bu ilişkide biraz oturup artık devam mı etmeliyiz, tamam mı demeliyiz noktasında bazı kararlar size aldırabilir. Çünkü bu tutulmayla birlikte sorunlar daha böyle gün yüzüne çıkabilir. Daha böyle ilişkilerle ilgili sorgulama yapabilirsiniz. O yüzden bu anlamda biraz dikkat çeken ilişkilerle ilgili size tamam mı devam mı dedirtecek bir tutulma oluyor. Dediğim gibi eğer bir ilişkiniz yoksa da burada Plüton'dan bir destek olduğu için ve arkadaş çevrenizden, sosyal çevrenizden bir Plüton size destek attığı için belki de bu dönemde gireceğiniz bir arkadaş ortamı da yeni bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Orada tanışacağınız bir kişiyle uzun süreli bir ilişkiye başlayacak olabilirsiniz sevgili koçlar. Aynı zamanda eğer bir ortaklığınız varsa yine bu ortaklıkla ilgili sorunlar, çözüme kavuşması gereken konular bu tutulmayla birlikte önünüze gelecek. Ama bir ortağınız yoktur ama ortaklı bir iş yapmayı düşünüyorsunuzdur. Yine bu tutulma size bu konuları önünüze getirecektir. Açık düşmanlarınıza karşı birazcık dikkatli olmanız gereken bir tutulma olacak. Böyle daha sizin gözünüzün içine sokabilirler. Siz onları daha fark edebilirsiniz. Bunlarla ilgili sorunlarla, düşmanlarınızla, açık düşmanlarınızla, yani sizin bildiğiniz, varlığını bildiğiniz kişilerle ilgili uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Eğer bir mahkeme Açmayı düşünüyorsanız bununla ilgili sosyal çevrenizden, yakın çevrenizden destek görebilirsiniz ve bu mahkemeyi başlatabilirsiniz. Bu etkiler tutulmayla birlikte sizde ana gündem ilişkiler olacak. Hem ticari ilişkileriniz hem aşk ilişkileriniz bu tutulmayla birlikte bence gündeme gelecek. O yüzden bu konularla ilgili yoğun olacağınız bu tutulmada bu konuların üstüne düşmenizi ve düzeltilmesi gereken alanları düzeltmenizi tavsiye ediyorum sevgili koçlar. Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Siz Terazi burcundaki 25 Mart'taki tutulmayı 6. evinizden alıyorsunuz. Bu tutulmayla birlikte iş ortamınız, yanınızda çalışan kişiler, aslarınız, yardımcılarınız, sağlığınız, günlük rutinleriniz, evcil hayvanlarınız gibi konular sizin için gündem olacak. Plüton'un da sizin kariyer evinizden bu tutulmaya bir desteği olduğundan dolayı iş hayatınızla ilgili, iş ortamınızla ilgili değişiklikler söz konusu olabilir. Eğer iş arayan bir boğa burcuysanız yeni bir iş bulabilirsiniz. Ya da işinizden memnun değilseniz, bir iş değişikliği yapmak istiyorsanız yine bu tutulmayla birlikte bunlar gündeminize gelebilir. Aynı zamanda çalıştığınız iş ortamınızla ilgili terfi almak, yükselmek, yönetici olmak gibi durumlar yine sizin için bu tutulmayla birlikte gündeme gelebilir. Aynı zamanda iş ortamında bulunduğunuz arkadaşlarınızla birlikte ilişkiler konusunda biraz daha dikkatli olmanızda fayda var. Eğer sorun yaşadığınız bir arkadaşınız varsa bu tutulmayla birlikte bu sorunlar daha gün yüzüne çıkabilir. Günlük işlerinizle ilgili, angarya işlerinizde biraz artışlar söz konusu olabilir. Aynı zamanda lütfen sağlığınıza dikkat edin. Bel bölgesi, işte boşaltım sistemi, omurilik gibi böyle daha böyle karın tarafı, o taraflarla ilgili dikkatli olmanız gereken, baş ağrıları ile ilgili, yüzünüzle ilgili organlarla ilgili de yine dikkatli olmanız gereken bir zaman olarak öne çıkıyor. Eğer yaptırmanız gereken bir tetkikiniz, bir sağlık muayeneniz varsa lütfen bu tutulmayla birlikte bunu ihmal etmeyin ve hani herhangi bir sağlık sorunu yaşamadan önce tedbirlerinizi almaya çalışın. Aynı zamanda eğer bir hayvan sahiplenmek istiyorsanız bu tutulmada bunun için gayet güzel bir hayvan sahiplenebilirsiniz. Hepiniz için çok güzel bir tutulma olsun sevgili boğalar. Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Siz 25 Mart'taki Terazi burcundaki tutulmayı 5. evinizden alıyorsunuz. Yani aşk hayatınız, çocuklarınız, hobileriniz, sanatla ilgili uğraştığınız alanlar, sporunuz, borsa gibi yatırımlarınız gibi alanlardan bu tutulmayı alıyorsunuz. Aynı zamanda bu tutulma size Plüton bir desteği olduğu için yabancı kişilerle ilgili, eğitimle ilgili, sosyal medya ile ilgili de destekler veriyor. Eğer bir aşk hayatı şu an Yoksa, hayatınızda bir aşk yoksa eğer bu tutulmayla birlikte aşık olabilirsiniz. Karşınıza hiç tanımadığınız, size kültürel olarak farklı olabilen ya da yabancı uyruklu bir kişiyle tanışıp aşk yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda eğer aşkı olan, bir sevgilisi olan bir İkizler Burcu iseniz bu noktada da ilişkinizle ilgili bazı sorunları gündeme gelebilir ve bunlar için çözümler üretmek durumunda kalabilirsiniz. Bu sorunları çözmekle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili bu zamanlarda oldukça uğraş vermek durumunda kalabilirsiniz. Onların eğitimleriyle ilgili daha fazla zaman ayırmak durumunda kalabilirsiniz veya yurt dışına çıkacağı bir eğitim planınız varsa bunlarla ilgili, çocuğunuzun yurt dışı eğitim planı ile ilgili ilgilenebilirsiniz. Aynı zamanda hobilerinize bu tutulmayla birlikte daha çok vakit ayırabilirsiniz. Belki de bir hobinizi sosyal medyaya taşıyıp oradan kazanç sağlamak gibi bir durumu da gündeme getirebilirsiniz. Eğer yatırımlarınız varsa ve özellikle borsayla ilgili bir yatırımınız varsa da yine bu tutulmayla birlikte riskli yatırımlara karşı birazcık dikkatli olmanızda fayda var sevgili ikizler. Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, 25 Mart'taki Terazi burcundaki tutulmayı siz 4. evinizden alıyorsunuz. Ev, aile, yuva, baba, gayrimenkul gibi alanlarla ilgili bu tutulmayla ilgili gündeminiz olacak. Aynı zamanda Plüton'un bir desteği olduğu için ortaklaşa kazanımlar, eşinizin parası, ortak yatırımlarınız, miras gibi konularda size destek veriyor olacak. Çok uzun süredir evinizle ilgili yapmak istediğiniz bir değişiklik varsa bu tutulmayla birlikte bu gündeme gelebilir. Ev değiştirebilirsiniz, başka bir şehre geçebilirsiniz, yeni bir ev satın alabilirsiniz ya da bir gayrimenkul, bir arsa satın alabilirsiniz. Ev, arsa, gayrimenkul almak için bir kredi ya da borç başvurusunda bulunabilirsiniz. Bunları talep edebilirsiniz. Bunlarla ilgili de olumlu geri dönüşler söz konusu olabilir. Aynı zamanda eşinizin kazançlarında veya ortaklaşa elde ettiğiniz gelirlerle ilgili artışlardan dolayı yatırımlarınızda, yani rutininizde oturduğunuz bir ev vardır ama bir yatırımınızdan ekstra elinize bir para geçmiştir. Onu değerlendirmek için de bir gayrimenkul alımı söz konusu yine olabilir. Aile içi yaşadığınız bazı sıkıntılar varsa bu tutulmayla birlikte bunları çözmek durumunda kalabilirsiniz. Aile içindeki o huzursuzluğu gidermek için bazı çözüm yolları bulmak durumunda kalabilirsiniz. Babanızın sağlığıyla ilgili de ayrıca ilgilenmeniz söz konusu olabilir.
Eğer rutinde takip etmeniz gereken rahatsızlıkları varsa bu tutulmayla birlikte bunları ihmal etmemenizi tavsiye ederim sevgili yengeçler. Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. 25 Mart 2024 tarihindeki 5 derece terazi burcundaki tutulmadan sizler 3. evinizden etkileniyorsunuz. Yani kardeşiniz, yakın çevreniz, komşularınız, kuzenleriniz gibi etrafınızdaki yakın kişilerle ilgili konular gündeminize gelebilir. Aynı zamanda bir eğitim konusu gündeme gelebilir. Kısa seyahatler gündeminizde olabilir. Yayıncılık, yazma, yayıncılık gibi alanlarla ilgili konularda yine bu tutulmayla birlikte gündeminizi oluşturabilir. Eğer kardeşlerinizle veya yakın çevrenizde bulunan, bu kardeşiniz olabilir, komşunuz olabilir, kuzeniniz olabilir, yakın akrabalarınız olabilir. Bunlarla ilgili bir işte uzun süredir aklınızda geçen böyle sizi rahatsız eden bir düşünceler vardır. Ya da bazı konularda eşitli, adaletli olunduğunu düşünmüyorsunuzdur. Bunlarla ilgili olarak bazı konuşmalar yapmanız söz konusu olabilir. Bu tarz iletişimlere girmek, bunları dile getirmek, uzun süredir içinizde beklediğiniz konuları biraz daha ortaya dökmek istiyor olabilirsiniz sevgili aslanlar. Burada da birazcık dikkatli olmak, hani böyle o sorunları dile getireyim derken karşı tarafı kırmadan orta yolu bırak. Çünkü terazi biraz dengedir, eşitliktir. O yüzden biraz daha kibar bir şekilde, daha dengeyi bularak kendi içindeki sıkıntılarınızı düzgün bir şekilde aktarırsanız sorunların çözülmemesi için hiçbir neden yoktur. Aynı zamanda bu tutulmayla birlikte yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Aldığınız eğitimlerle ilgili ileriye götürecek, atıyorum işte bir İngilizce kursundasınızdır, birinci seviyesi tamamlamıştır ya da ikinci seviyesini geçeceksinizdir gibi eğitimlerle ilgili daha fazla gündeminiz söz konusu olabilir. Tutulmayla birlikte kısa seyahatler, planlamalar daha fazla yapabilirsiniz. Plüton'un bir desteği olduğu için bu eğitim olabilir, seyahatler olabilir ya da yakın çevrenizdeki sorunlarla ilgili olabilir. Burada eşinizin veya var olan ilişkinizin desteğini alabilirsiniz. Bu konularda size destekçi olarak ilerleyebilirsiniz sevgili aslanlar. Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, 25 Mart'taki Terazi burcundaki tutulmayı siz ikinci evinizden alıyorsunuz. Yani maddi kazanımlarınız, kaynaklarınız, sahip olduklarınızla ilgili alandan bu tutulmayı alıyorsunuz. O yüzden maddi kaynaklarla ilgili gelişmeler söz konusu olabilir. Özellikle Plüton'un da burada desteği olduğu için iş ortamınızda alacağınız bir terfiden dolayı kazançlarınızda artışlar söz konusu olabilir. Ya da uzun süredir iş arıyorsunuzdur. Bununla ilgili bir gelişme olur ve maddi olarak kendinizi daha güçlü hissedebilirsiniz. Ya da daha iyi bir işe geçiş yaparak maddi kazancınızı arttırabilirsiniz. Bundan yani işlerinizle ilgili kazançlarınızın sizi desteklediği bir zaman dilimi. Maddi kazançlarınızla ilgili bazı Gelir gider dengelerini de ayarlamanız gereken bir zaman dilimi olacaktır. Hani ne kadar giderim var, ne kadar gelirim var, ne kadar dengedeyim, nasıl bunları ayarlamalıyım gibi konularda yine bu tutulmayla birlikte sizin için gündem olacaktır. Eğer bu maddi konular sizin aileniz veya ilişkinizle ilgili bazı sıkıntılar da yaratıyorsa da bunlarla ilgili de durumları çözmek zorunda kalabilirsiniz. Siz zaten sevgili Başaklar hesap kitap işlerini çok iyi bilirsiniz. Bu tutulma da sizi destekleyecek. O yüzden bu gelir gider dengesi, kazançlarla ilgili durumlarda hesabınızı kitabınızı çok iyi yapacak ve maddi konuları bir çözüme kavuşturacaksınız sevgili Başaklar. Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, tutulma sizin evinizde, yani 1. evinizde gerçekleşecek 25 Mart'taki tutulma. Özellikle terazi burcunda güneşiniz varsa, yükseleniniz buradaysa oldukça etkileneceğiniz bir tutulma. Sizin için zaten geçen 2023 yılının Temmuz ayından beri tutulmalar Koç ve Terazi aksında olduğu için sizi oldukça etkileyen bir zaman ve 1,5-2 yıllık bir zamanda sizi değiştirecek, dönüştürecek tutulmalar yaşıyorsunuz. Terazi burcundaki olacak tutulmayla birlikte hedefleriniz, istekleriniz, yapmak istedikleriniz noktasında bir nevi artık bir değişim, dönüşüme gitmiş zorundasınız. Yani eğer bekar bir terazi burcuysanız evlenebilirsiniz. Eğer yeni bir iş bulmak istiyorsanız bunun için size iş değişikliği yapmanız için şartlar oluşabilir. İşte çocuk sahibi olmak istiyorsanız yine bunun için adımlar atmanız gerekebilir. Başka girişimlerde bulunmanız gerekebilir. Uzun süredir çocuk sahibi de olmak istiyorsunuz ama olmuyorsa da yine bunlarla ilgili de harekete geçmeniz gereken zamanlar olabilir. Yani hayatınızda bazı kadersel değişimler yaşayacağınız zamanlar. Ne istiyorum, ne yapmak istiyorum, neyi geride bırakmak istiyorum? Daha adaletli olmaya çalıştığınız, daha eşit olmaya çalıştığınız, zaten bu sizde olan bir şey. Bunu daha fazla ortaya koyduğunuz, hayatınızdaki sorunlara çözüm bulmaya çalıştığınız, kendinizi daha geliştirmeye çalıştığınız bir süreç bu aslında. Oldukça bu anlamda destekleniyorsunuz. Özellikle Plüton'un da bir desteği olduğu için size 5. evden. O yüzden özellikle çocuk sahibi olmak isteyen terazi burçları bu süreci değerlendirebilir. Belki de hiç beklemediğiniz, aklınızda olmayan bir şekilde de çocuk sahibi olabilirsiniz. Hobileriniz varsa bunlar için üstüne düşebilirsiniz, daha fazla geliştirebilirsiniz. Belki uzun süredir yaptığınız bir hobiniz vardır. Bunu iş haline getirmek istiyorsunuzdur ama çekiniyorsunuzdur. Bu tutulmalar sizi bu noktada tetikleyebilir. Yatırımlar anlamında da birazcık dikkatli olmanızda fayda var. Ayrıca sağlığınızı da ihmal etmeyin. Özellikle omurga, bel, böbrek, alt karın gibi bu bölgelerle ilgili boşaltım sistemleriyle ilgili bazı sıkıntılarınız varsa lütfen bunları ihmal etmeyin. Bu tutulmayla birlikte gerekli kontrollerinizi ve muayenelerinizi yaptırmayı unutmayın sevgili teraziler. Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, 25 Mart'taki terazi burcundaki tutulmayı siz 12. evinizden alıyorsunuz. Bu tutulmayla birlikte biraz daha kendinizi yorgun hissedebilirsiniz. Özellikle ruhsal anlamda, duygularınız anlamında biraz daha geri plana çekilmek isteyebilirsiniz. Çok uzun süredir işte sizi yoran durumlar varsa bunlar daha böyle sizi baskı yaratabilir üstünüzde. Hani böyle dışarıdan belki insanlar size şunu diyor olabilir. Ya aslında ne kadar da mutlu, ne kadar da güzel gözüküyor ama aslında siz içinizde bazı savaşlar veriyor olabilirsiniz. Bunları düzeltmek istiyor olabilirsiniz. Bu noktada biraz daha kendinizi dinlemenize, ne istediğinizi, nelerde sıkıntı olduğunu, neleri düzeltmeniz gerektiği noktasında biraz kendinizi dinlemeniz gereken bir zaman dilimi. Ruhsal anlamda özellikle ruhsal sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir zaman dilimi. Aynı zamanda ailenizden dolayı bu sıkıntılarınızdaki aile içindeki kişilerin size desteğini de görebilirsiniz. Belki bu yaşadığınız ruhsal durumdan dolayı belki yaşadığınız ortamı değiştirmek isteyebilirsiniz. Farklı bir yere taşınmak isteyebilirsiniz. Bunlar da yine söz konusu olabilir. Diğer tarafta 12. ev biraz daha böyle arkamızda kalan, göremediğimiz bir taraf olduğu için böyle arkamızdan çevrilen işler, gizli düşmanlar. Hani bu tarz konuları da biraz önünüze serebilir. Yani sizin arkanızdan çevrilen bir işi öğrenebilirsiniz. Sizin hiç ummadığınız bir kişinin aslında size düşmanlık ettiğini duyabilirsiniz. Bunlarla ilgili de bazı sıkıntılar söz konusu olabilir. Ama dediğim gibi burada aileniz sizi destekliyor olacak. Bu konuları aşmanıza yardımcı olacak. Aynı zamanda sağlığınıza, fiziksel olarak sağlığınıza, omurga, bel, böbrek, karın gibi boşaltma sistemleri gibi konularda da özellikle dikkatli olmanız gerekiyor. Bunlarla ilgili bir sorunuz varsa da lütfen tetkiklerinizi yaptırmayı ihmal etmeyin sevgili akrepler. Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, 25 Mart'taki terazi burcundaki tutulmayı siz 11. evinizden alıyorsunuz. Yani sosyal çevreniz, gruplar, dernekler, işten kazançlarınız, istekleriniz, umutlarınız gibi konularda bu tutulmayla birlikte sizin için gündem olacak. Sosyal çevrenizle ilgili daha fazla hareketleneceğiniz, bulunduğunuz sosyal çevrede, grupta daha eşitlik, hak, hukuk konularını daha önemseyeceğiniz, bunlar için konuşmalar yapacağınız, belki belli bir eşitliği sağlamak, belli bir adaleti sağlamak için <clears throat> bir sosyal gruba üye olabilirsiniz. Bunun için hareketlerde bulunabilirsiniz. Aynı zamanda işten kazançlarınızla ilgili artışlar bu dönemde olabilir. Yakın çevrenizin desteğini bu anlamda fazlaca görebilirsiniz. Aldığınız bir eğitimin sizin işinize katkısını görebilirsiniz ve bu aldığınız eğitimle birlikte belki bir alacağınız terfiyle birlikte işle kazancınız artabilir. Ya da işte bir yöneticilik pozisyonu vardır ama eksik olan bir eğitiminiz söz konusudur. Bunu tamamlayıp o yöneticilik pozisyonuna başvuru yapabilirsiniz. Bunun gibi konular bu tutulmayla sizinle birlikte gündeminizi oluşturacak. Aynı zamanda kısa seyahatler, arkadaş ortamınızla birlikte kısa seyahatlere çıkabilirsiniz. Bunlar bizim biraz daha böyle hafta sonu kaçamakları şeklinde olabilir. Daha kafanızı dağıtacağınız, zaten siz yaylar için gezmek, görmek, o kaçamaklar çok olağandır. O yüzden bu tutulmayla birlikte bunları daha fazla değerlendirebilirsiniz. Kardeşinizle ilgili bir durum söz konusuysa ya da kardeşinizin size bir sıkıntısını dile getiriyorsa yine bunu aşmak için ona destekçi de olabilirsiniz sevgili yay burçları. Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, 25 Mart'taki Terazi burcundaki tutulmayı kariyer evinizden, yani 10. evinizden alıyorsunuz. Kariyeriniz, mesleğiniz, toplum önündeki statünüzle, annenizle ilgili konularda bu tutulmada gündeminizi oluşturacak konular. Kariyerinizle ilgili gelişmeler, kariyerinizde eğer bir işinizde sıkıntı varsa belki o işinizden ayrılabilirsiniz ama bunları yaşayabilir, bu süreci tamamlamak zorunda kalabilirsiniz. Fakat yeni iş kapıları size açılabilir. Bulunduğunuz sektörde terfi alabilirsiniz, yükselebilirsiniz. Özellikle yönetici konumuna gelebilirsiniz. Yani bulunduğunuz statünüzle ilgili değişiklikler söz konusu olabilir. Aynı zamanda eğer evli bir oğlak burcuysanız ilişkinizle ilgili bazı sorgulamanız gereken durumlar olabilir. Bazı oğlaklar maalesef boşanma kararı alabilir. O statüsüyle ilgili bazı değişiklikler söz konusu olabilir. Ya da bekarsınızdır, uzun süredir bir ilişkiniz vardır. Evlilik boyutuna bunu taşıyabilirsiniz sevgili oğlaklar. Zaten sizin için kariyeriniz, Paranız ve toplum önündeki kendinizi gösterme şekliniz çok önemlidir. Bu terazi burcunda da bunlara vurgu yapacak ve sizin için bu konuları gündeme getirecek. Ayrıca bu işle ilgili Plüton'un bu tutulmaya bir desteği olduğu için işle ilgili alacağınız terfi olur, değişiklik olur ya da işsizsinizdir, iş bulmak olur. Bunun gibi durumlardan dolayı maddi olarak da destekleniyorsunuz. Maddi kazançların artışı da söz konusu olacak. O yüzden bir oğlak için kariyer var, para var, daha ne olsun değil mi? Oğlaklar için en güzel şeyleri bence bu tutulmayla birlikte söylemiş bulunuyoruz. Çalışma ortamında da aynı zamanda eşitlik isteyebilirsiniz. Bunun için bazı konuşmalar da söz konusu olabilir. Burada da o terazinin naifliğini kaybetmeden, yani terazi tutulması olduğu için eğer bir hakkınızı arayacaksanız da lütfen düzgün şekilde herhangi bir tartışmaya girmeden o eşitliği haklı olduğunuz konuda haksız olmadan ilerlemenizde fayda var sevgili oğlaklar. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, 25 Mart'taki terazi burcundaki tutulmayı siz 9. evinizden alıyorsunuz. Yani yurt dışı ile ilgili işler, dış ticaret, yabancı kişiler, yurt dışı seyahatleri, yüksek eğitiminiz, yayıncılık, sosyal medya, hukuk gibi alanlardan bu tutulmayı alıyorsunuz. Eğer yurt dışı ile ilgili bazı seyahatleriniz varsa ya da bununla ilgili bu tutulmayla birlikte yurt dışı seyahatleri daha fazla gündeme gelebilir. Bu hem iş açısından olabilir, hem bireysel olarak sizin kendi isteğinize seyahat anlamında da olabilir. Eğer böyle bir planınız varsa uzun vadede vize başvuruları yapabilirsiniz. Vize ile ilgili bir başvurunuz varsa bunun sonucunu alabilirsiniz bu tutulmayla birlikte. Yapmak istedikleriniz noktasında desteklendiğiniz bir tutulma, hayata geçirmek istediklerinizde. Eğer mesela işinizi yurt dışına açmak istiyorsanız yine bu tutulmayı değerlendirebilirsiniz. Başlayabilirsiniz. Bazı hani bu tutulmayla da sonucunu da görebilirsiniz. Yani daha önceden de eğer yurt dışı ile ilgili bir iş başlattıysanız bu tutulmada böyle daha hani bunun sonuçlarını görebileceğiniz, artık yabancı ülkelerde daha artışlarınızı, satışlarınızın arttığı bir durum söz konusu olabilir. Eğer yüksek eğitim planlayan bir kova burcuysanız da yine bu tutulmayla birlikte eğitim hayatınızla ilgili gelişmeler söz konusu olabilir. Terazi biraz hak, adalet, hukuk da demek olduğu için, eşitlik demek olduğu için eğer bir haksızlık söz konusuysa ve bunun için bir hukuksal bir mücadele de başlatmak istiyorsanız yine bu tutulma bunları tetikleyebilir ve siz o hukuksal mücadeleye başlayabilirsiniz sevgili kovalar. Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, 25 Mart'taki terazi burcundaki tutulmayı siz 8. evinizden alıyorsunuz. Yani ortaklaşa kazanımlar, eşinizin parası, krediler, borçlar, miras, nafaka, Biraz dönüşüm, yeniden doğuş gibi alanları da temsil ettiği için 8. ev bu tarz konular sizin için gündeminize gelebilir. Belki uzun süredir kendinizi yoran, psikolojik olarak bir sıkıntınız varsa bunu Plüton'un da desteğiyle birlikte çözüme ulaştırmanız mümkün olabilir. Aynı zamanda ortaklaşa eşinizin kazançları ile ilgili artışlar söz konusu olabilir. Ortaklaşa kazanımlarınız ve mali konularınızla ilgili yeniden bir düzenleme, değişim, dönüşüm yapmak durumunda kalabilirsiniz. Eğer çok uzun süredir beklediğiniz bir miras konusu varsa bunlar çözüme kavuşabilir. Ya da bir nafaka konusu varsa yine bunlar gündeme gelebilir ve bunlar çözüme kavuşabilir. Borsa gibi alanlarda veya başka yatırım alanlarını kullanıyorsanız yine bunlarla ilgili gündemler söz konusu olabilir. Fakat burada riskli yatırımlara karşı dikkatli olmanız gereken de bir zaman dilimi. Yani yaptığınız yatırımları dikkatlice inceleyip ilerlemenizde fayda var. Aynı zamanda eşinizin kazançları ile ilgili güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Eğer bir kredi ya da borç durumunuz varsa bununla ilgili olumlu gelişmeler alabilir, sonuçlandırabilirsiniz. Veya uzun zamandır işte bir krediniz vardır, borcunuz vardır, ödemekte zorlanıyorsunuzdur. Bunlarla ilgili çözüm yolları bulup bunları ödeme noktasında destekleniyor olacaksınız sevgili balıklar.